Dün Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mehmet Fatih Kacır ve e, yine ilk Türk astronotu, e, uzay misyonunu tamamlayan ilk Türk astronotumuz e, Alper Gezeravcı e, ilimizi teşrif ettiler.
AK Parti Bolu Belediye Başkan Adayı Muhammed Emin Demirkol, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır'a kente bilim ve sanayi alanındaki müjdeleri için teşekkür etti.
Sözünü almış olduk. Hem e, iş insanlarımıza hem memleketimize ve bölgemize ve ülkemize hayırlı olsun diyorum. Müjdeler için de ve ziyaretleri için de Sayın Bakanımız Mehmet Fatih Kacır'a çok teşekkür ediyoruz.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı ile on dört Mart'ta ilimizi ziyaret etti. AK Parti Bolu Belediye Başkan Adayı Muhammed Emin Demirkol da Bolu'da üniversite öğrencileriyle buluşan Bakan Kacır ve Gezeravcı ile ilgili değerlendirmede bulundu.
Ee, üniversitede gençlerimizle buluştular. Çok büyük katılım, çok büyük coşku vardı. Biz bilimi, kültürü e, Bolu'muza getireceğiz derken bunu e, kastediyorduk. Dün Alper Gezeravcı'nın e, yine e, uzaydaki deneyimlerini paylaştığı e, semineri gençlikle buluşması çok büyük coşkuya sahne oldu. İşte Bolu gençliği de, Bolu'da yaşayan gençliğimiz de e, bunu arzu ediyor. Biz bu etkinliklerimizi gençlerimizin vizyonunu e, geliştirecek, e, geleceğe dair umutla bakmalarını sağlayacak bu çalışmalara devam edeceğiz. E, yine e, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mehmet Fatih Kacır e, bizimle ilgili, Bolu'muzla ilgili çok güzel müjdeler verdiler.
Demirkol projeleri arasında yer alan Kapsül on dördün Bakan Kacır tarafından takdirle karşılandığını kaydetti.
Biliyorsunuz e, bilim merkezi olarak adlandırdığımız Kapsül on dört projemiz e, Sayın Bakanımız tarafından büyük takdirle karşılandı. E, aynı zamanda içine e, Teknokent'in de kurulacağı büyük bir Kapsül on dört bilim merkezimizin sözünü aldık. İlimize hayırlı olsun. İnşallah bizler hep beraber Bolu'muzu o vizyon içerisinde e, en güzel şekilde e, geliştirmeye devam edeceğiz. Kapsül on dört Bilim Merkezimizin e, bu vesileyle ilimize ve gençlerimize hayırlı olmasını temenni ediyoruz. E, çok güzel, çok büyük bir proje olacak. İçinde on altı fakültemizin teknik atölyelerinin olduğu, teknolojinin ve e, bilimin buluştuğu, e, içinde teknolojik çalışmaların yapıldığı, Teknokent'in de içinde olması vesilesiyle e, ulusal ve uluslararası firmaların da Bolu'muza gelerek e, gençlerimizle buluştukları ve beraber çalıştıkları çok büyük bir merkez olacak.
Bakan Kacır'ın Bolu Organize Sanayi Bölgesi'nin geliştirilmesi ve yeni bir organize sanayi bölgesi açılması yönündeki taleplerini de olumlu karşıladığını dile getiren Demirkol, bu çalışmaların ilimize ve Bolu'lara faydasından bahsetti.
Bunun yanı sıra organize sanayi bölgesinin geliştirilmesi ve yeni organize sanayi açılması noktasında da taleplerimizi ilettik. Sayın Bakanımız buna da çok olumlu yaklaştı. İnşallah ilimizde istihdama, üretime ve ihracata katkı sağlayacak, Bolu'muzu her anlamda geliştirecek yeni organize sanayi bölgemizin de sözünü almış olduk. Hem e, iş insanlarımıza, hem memleketimize ve bölgemize ve ülkemize hayırlı olsun diyorum. Müjdeler için de ve ziyaretleri için de Sayın Bakanımız Mehmet Fatih Kacır'a çok teşekkür ediyoruz.